Sonsuz bir dünyada, taşlar ve toprak arasında bir sırrın peşinden giderken uyanan güçler her adımda. Küçük bir adım, dev bir yıkım, zihnimde fısıldayan eski bir isim. Gökyüzü kararmış, denizler duraklamış. Her köşe bir tehdit, her an bir hırs. Mahluklar uyanıyor, geceyi sarıyor. Karanlıkta kaybolan umutları arıyor. Yüzleşmek gerek her türlü korkuyla. Bu dünyada kalabilmek için bir yolculuk başlıyor. Göklerde rüzgar, yeryüzünde ateş. Mahluklar dünyayı sarar. Hiç beklenmedik bir anda efsaneler uyanır, karanlıkla dans eder. Hayatta kalmak için her şey risk altında. Mahluklar biziz, bu dünyayı savunan. Son savaş başlıyor, her şey kaybolan. Düşmanlar gizlenir, tuzaklar kurulmuş. Bilinmezlik içinde kaybolan yollar varmış. Her adımda bir keşif, her hamlede bir tehlike. Bir zamanlar dost olan şimdi düşman olmuş. Mahluklar uyanıyor, gölgelerde gizleniyor. Fırtınalar koparken toprak çatlıyor. Geriye dönmek yok, sadece ilerlemek. Bir savaş başlıyor, her şey tehlikede. Göklerde rüzgar, yeryüzünde ateş. Mahluklar dünyayı sarar. Hiç beklenmedik bir anda efsaneler uyanır, karanlıkla dans eder. Hayatta kalmak için her şey risk altında. Mahluklar biziz, bu dünyayı savunan. Son savaş başlıyor, her şey kaybolan.
Yıkılacak duvarlar, kırılacak zincirler. Dünyanın sonu mu yoksa yeni bir başlangıç mı? Mahluklar biziz, korkusuz ve özgür. Bir arada durarak kazanacağız, yeneceğiz. Zaman geri dönmez, fırtına gelir, dünya uyanır ve biz savaşırız. Mahluklar, bu dünya bizim. Lenir.
İyi misin Ekse?
İyiyim Akif.
Buradan hemen çıkmamız lazım.
Tamam Akif, acele edelim.
Rüzgar, Emir, kimse yok mu? Yardım edin. Kimse yok mu?
İyi misiniz XSC.AKIF?
İyiyiz çok şükür.
Bu nasıl oldu Akif?
Bizi kaçırdı.
Oha, nasıl oldu?
Hiç sorma Emir, bizi kaçırınca bir uçak bulup kaçtık. Ama Ekse'nin evine çarptık.
Tamam, anladım. Bir şeyiniz var mı?
Çok şükür bir şeyimiz yok. Klein ben yokken köye ne oldu? Çok gelişmiş.
Yeniden tasarladık, Akif, umarım beğenirsin.
Çok iyi olmuş, sizi tebrik ediyorum.
Akif, konumuz bu yana, bu uçağı buradan almamız lazım.
Doğru söylüyorsun Rüzgar. Rüzgar, Emir, Klein'siz uçağı kaldırın nokta Ekse için yeni ev yapalım.
Olmaz Akif, sen dinlen, biz hallederiz.
Tamam o zaman ben biraz yatacağım.
One eternity later.
Kolay gelsin gençler. Ekse benimle geldi, arkadaşlarımız için yiyecek bir şeyler hazırlayalım.
Tamam Akif, yapalım.
A few minutes later.
Hadi gençler, yedik, içtik, kalkalım, çok işimiz var.
Ben seed kalkalım.
Beyler, bu yere Ekse için bir ev yapalım.
Tamam Akif, yaparız kalayix.
Aynen. Videoyu beğen. Hemen. Elim beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me. The beast.
Is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess.
Exe şu blokları al ve bana yardım et.
My secret side I keep, hid under lock and key. I keep it caged, but I can't control it. 'Cause if I let him out, tear me up, break me down. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within, it's just beneath the skin.
One
Çok zor oldu ama sonunda bitirdik. Hadi evi gezelim.
Burayı boş bırakın.
Olsun, burayı oturma odası yaparsın Exe. Burası çok ferah olmuş. Seni tebrik ediyorum Rüzgar.
Gökyüzünde karanlık yerde yankılanır sesler. Korkunun gölgesinde büyür geceyi delen izler. Her adımda bilinmezlik, her nefeste soğuk bir titreme. Mahluklar uyanıyor, kaçış yok artık bu derin çukurda. Gökyüzünde karanlık yerde yankılanır sesler. Korkunun gölgesinde büyür geceyi delen izler. Her adımda bilinmezlik, her nefeste soğuk bir titreme. Mahluklar uyanıyor, kaçış yok artık bu derin çukurda.
Gökyüzünde karanlık, yerde yankılanır sesler. Korkunun gölgesinde büyür geceyi delen izler. Her adımda bilinmezlik, her nefeste soğuk bir titreme. Mahluklar uyanıyor, kaçış yok artık bu derin çukurda.